Evet, saygıdeğer bakanım, değerli milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Yürütme Kurulu üyesi arkadaşlarımız, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, kıymetli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla, en kalbi duygularımla selamlıyorum. Evet, Kocaeli'miz için özel bir gün. Ee, bu özel günlerin bizlere vermiş olduğu heyecan ve mutluluk giderek artıyor. Ve bu heyecandan oluşan sinerjiyle de inşallah Mayıs ayında yapılması hedeflenen Türkiye'nin yüz yılının seçiminde biz Kocaeli teşkilatlarına büyük güç, büyük bir enerji sağlamakta. Kocaeli teşkilatlarımız, liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bugüne kadar girdiği on beş seçimde sandıktan halkın, milletin iradesi olarak AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan olarak Türkiye ortalamasının her zaman üç beş puan üstünde bir sonuç elde etmiştir. İnancımız odur ki, gayretimiz bu noktadadır ki önümüzdeki seçimlerde de aynı sonuç Kocaeli'de Sayın Cumhurbaşkanımıza, Cumhur İttifakı'na, AK Parti'ye güçlü bir destek olarak yansıyacaktır. Sizlerin ziyareti de bizleri bu noktada olumlu yönde motive etmiştir. Ve bu vesileyle bir kez daha Kocaeli halkı adına sizlere teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.
Evet, e, çok değerli il başkanım, belediye başkanım, değerli milletvekillerimiz, teşkilatımızın değerli mensupları, değerli basın, bugün stratejik konumu, giderek gelişen sanayisi, eşsiz güzellikleri, azimli ve çalışkan insanlarıyla kadim şehrimiz Kocaeli'mizde AK Parti İl Teşkilatımızda sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyor. Her birinizi en kalbi saygılarımla selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi yıldan bu yana hep ileriye doğru sağlam adımlar atmaya, yurdumuzun dört bir yanını imar etmeye, milletimizle el ele vererek ülkemizi asır eserler kazandırmak aralıksız olarak devam ediyor. Kocaeli ilimiz de bu kalkınma hamlemiz ve milletimize hizmet siyasetimizden diğer tüm illerimiz gibi önemli kazanımlar elde etmiş, aynı zamanda bu sürecin itici güçlerinden birisi olmuştur.
Bugün ülkemizin gururu olan elektrikli yerli otomobilimizin doğum yeri Kocaeli'dir. Hatta daha net ifade etmek gerekirse yine şehrimize AK Parti iktidarımızın kazandırdığı dev teknoloji üssümüz olan Bilişim Vadisi'dir. Yine eser siyasetimizin bir yansıması olan abidevi köprülerimizden Osman Gazi Köprümüz de Kocaeli şehrimizin ulaşım avantajını çok daha ileri bir aşamaya taşımış, lojistik rekabet gücünü daha da arttırmıştır. Vatandaşlarımızın da yüksek kullanımıyla Osman Gazi Köprümüzün ülkemize katma değeri giderek artıyor. Malum sayın vekillerimiz Osman Gazi ile ilgili mecliste size çok serzenişte bulundular. Umarım ki şimdi teşekkürlerini iletiyorlardır ama olmaz onlar. Ee, hep böyle oluyor. Büyük yatırımlar, devasa yatırımlar önce vizyonla ortaya çıkar. Sonra kararlılıkla yerine getirilir. Ve belli bir müddet sonra da bu eserler kendi güçlerini ortaya koymaya başlarlar. Siz çok çektiniz, bildiğim için söylüyorum. Gene aynı şekilde şehir hastaneleriyle ilgili de aynı e, şikayetlerde bulunanlar salgın döneminde aslında şehir hastanelerinin ne kadar önemli ve e, imkansızı neredeyse başaran bir güce dönüştüğünü görmüş oldular. Şehrimize yapılan yatırım miktarı iktidarımız süresince her geçen gün yükselerek toplam seksen buçuk milyar liraya ulaşmış durumda. İnsan odaklı bu yatırımların başında elbette vatandaşlarımızın konut ihtiyacını karşılamak gelmiştir. TOKİ tarafından Kocaeli'nde toplam yirmi beş bin dokuz yüz kırk iki konut hayata geçirilmiş. Bunlardan on dokuz bin dört yüz elli beşi hak sahiplerine teslim edilmiştir. Ayrıca şimdi Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut projesi kapsamında beş bin iki yüz konut daha Kocaeli vatandaşlarımızın hizmetine sunulacaktır. Bu evlerin hak sahiplerini belirlemek amacıyla kura çekimi İzmit ve Derince'de başlamış olup Dilovası, Körfez, Gebze ve Kandıra olmak üzere ilk etapta toplam altı ilçemize daha kura ile hak sahiplerine teslim edilecektir. Tüm bunlara ek olarak Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin otuz ayrı projeyle hayata geçirdiği konut sayısı da on bin yüz altıya ulaşmıştır. Salgın dönemi dahil her daim özveriyle görev yapan sağlık çalışanlarımız için beş yüz iki konuttan oluşan Sağlık Kent Projesi'nin yapımı da devam ediyor. Binlerce vatandaşımız Gölcük'ten sonra İzmit Cedid Mahallesi'nde devam eden kentsel dönüşüm projeleriyle daha sağlam ve yepyeni evlerine kavuşurken şehrimiz de giderek daha da güzelleşiyor. Ve aynı zamanda biliyorsunuz Geçen hafta açıkladığımız ve başvuruları alınmaya başlanan K G F paketimizle de e, sıfır konut üreticileri ve e, ihtiyaç sahibi, özellikle de orta gelire yönelik e, konut sahiplerinin, konut ihtiyacı olanların başvuruları da başladı. bir Şubat'tan itibaren de inşallah onların kullanımları başlamış olacak. İyi bir talep var. Bu sadece konut satışlarının artmasına değil, aynı zamanda üretimin, arzının artmasına yönelik olan bir iki ayaklı kampanya olduğu için sonuçlarımızı çok kısa bir süre içerisinde ülkemizde ve Kocaeli'mizde ortaya önemli bir katkı sağlayarak çıkacağını göreceğiz. Ülkemizde İstanbul'dan sonraki en büyük sanayi merkezi olan Kocaeli'miz yatırım, istihdam, üretim ve ihracat odağı olan Türkiye ekonomi modelimizin de sağladığı ivmeyle gücüne güç katmaya devam ediyor. Şehrimiz iki bin iki yılındaki bir virgül üç milyar dolarlık yıllık ihracatını bugün neredeyse bir ayda yapıyor. Bugün yüz seksen üç ülkeye ihracat yapan şehrimizin her geçen ay yeni rekorlara imza atmaya devam edeceğinden de asla şüphe duymuyoruz. Şehrimizde bir yandan yatırım ve istihdam olanaklarının artmasını, bir yandan sanayi üretiminin güçlenmesini desteklerken, diğer taraftan bu eşsiz coğrafyanın güzelliklerinin itinayla muhafaza edilmesi ve daha yaşanabilir bir şehir olması için büyük bir gayreti hep beraber ortaya koyuyoruz. Dilovası dün ağır sanayinin dumanı altında kaybolmuş bir ilçemizken alınan tedbirlerle bugün tam bir cazibe merkezi haline dönüşmüş durumda. iki bin iki yılında Kocaeli'nde sadece beş yüz bin metrekare olan yeşil alan iki bin yirmi ikide tam yirmi altı milyon metrekareyi aşmış, dikilen ağaç sayısı da neredeyse dokuz milyon sınırına dayanmıştır. İzmit sahilinde yemyeşil uzanan Seka Park, iki bin dönümlük alana yayılan ve yaban hayvanlarına bir sığınak olan Ormanya gibi Kocaeli'mizin güzelliğini daha da ortaya çıkaran projeler AK Parti iktidarımız tarafından şehrimize kazandırılmıştır. İzmit'te tamamlanan Akçaray tramvay hattı, Gebze'de devam eden metro hattı, burada il başkanlığımızın hemen yanında, içinde otoparkı ve yaşam alanları da bulunan İzmit Kent Meydanı projesi vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artırmaya yönelik projelerimizden bazılarıdır. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi son yirmi yılda Kocaeli'mize yapılan sağlık yatırımları sayesinde her bir vatandaşımız ihtiyaç duyduğunda en iyi sağlık hizmetlerine kolayca erişebiliyor. Tam bin iki yüz on sekiz yatak kapasiteli Kocaeli Şehir Hastanemiz açılışını da en kısa sürede Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımlarıyla da gerçekleştireceğiz.
Değerli basın mensupları, malumunuz yaklaşık bir yıl önce devreye aldığımız Türkiye ekonomi modeliyle yatırım, istihdam, üretim ve ihracatta rekorlar kırıldı. Bu başarılarımızın sonucunda ülkemizin borç stokunun milli gelire oranı da azaldı. Bütçede kaydettiğimiz somut başarılarımız da ortadadır. Tüm bunlarla aldığımız güçle E Y T konusunu malum çözüme kavuşturduk. Asgari ücreti yüzde elli beş oranında arttırdık. Memur ve emeklilerimizin ücretlerinde yasal artış oranının oldukça üzerinde bir artış yaptık. En düşük emekli aylığı da beş bin beş yüz liraya yükseltildi. Ve ek olarak da biliyorsunuz memur ve emekliler yılın ikinci yarısında toplu sözleşmeden gelen altı puanlık farkı ve enflasyon düşüyor ama burada bir fark oluşursa enflasyon farkını da alarak e, yılın ikinci yarısında yeni bir e, gelir elde edecekler. Enflasyonda da düşüş eğilimi hızlı bir şekilde başladı. Kasım ayında burnunu kırdı. Aralık ayında çok güçlü bir şekilde adeta beli kırılırcasına enflasyon eğilimi kendisini toplumun her kesiminde hissettirmeye başladı. Ve enflasyonun beklentileri bizim için en önemli kısmıydı. Beklentiler de kırılmış durumda. Çok ciddi bir şekilde toplumun tüm kesimleri tarafından enflasyonun önümüzdeki günlerde, haftalarda ve aylarda düşeceğine ilişkin inanç pekişmiş durumda. Ve bu bize mücadelemizi hızlı bir şekilde ve doğru bir şekilde yapmamızı sağlayan büyük bir alan açmış durumda. iki bin yirmi iki yılında vatandaşlarımızı enflasyondan da olumsuz etkilerinden de korumak için iki yüz doksan milyar liralık vergi gelirinden vazgeçtiğimizi de hatırlatmak isterim. Bundan sonraki süreçte de vatandaş odaklı politikalarımızı yine kararlılıkla uygulamaya devam edeceğiz. Vatandaşımıza doğalgaz sübvansiyonları, çiftçimize girdi destekleri, KOBİ'lerimiz öncelikli olmak üzere K G F paketleri, işletmelerimize yatırım kredisi gibi sayısız desteklerimizi kararlılıkla sağlamaya devam edeceğiz. Ve bütün bu yaptığımız, attığımız her adımda bütçe disiplininden asla taviz vermediğimizi geçen yıllarda hep ortaya koyduk. Bütçeden taviz vermediğimizi iki bin yirmi iki yılında dünyanın en zor yılında Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu başarılarla taçlandırmış olduk. Ve yılı Herkesin, özellikle de olumsuz yaygara yapanların tam tersine büyük bir başarıyla kapatmış olduk. Gerek bütçe açığı, gerek faiz dışı fazla konusunda adeta rekorlar kırıldı. Ve iki bin yirmi üç yılına çok güçlü bir şekilde girdik. Şundan toplumumuzun her kesimi, tüm paydaşlarımız emin olsun ki iki bin yirmi üç yılında E Y T başta olmak üzere alınmış olan tüm toplumu rahatlatıcı kararlar bütçe disiplininden asla taviz vermeden ve gerekli hazırlıklar yapılarak oluşturulmuş durumda. Bu yılı da iki bin yirmi üç yılında hem bütçe gerçekleşmeleri açısından ve makroekonomik göstergeler açısından çok olumlu ve iyi bir şekilde neticelendireceğimizden de tüm vatandaşlarımız emin olsunlar. Hesap kitaplarını ona göre yapsınlar. Bu yıl Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı. Ve biz Türkiye yüzyılı diyoruz. yirmi birinci yüzyıl bizim yüzyılımız, Türkiye yüzyılı ve yarın değil hemen şimdi diye başlattığımız bütün işlemlerimizi de hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz. Ülkemizde muhalefet adı altında bir kesimin adeta yıllarca engel olmaya çalıştıkları milli gururumuz TOGG, nasıl ki Kocaeli'mizde hayat bulduysa inanıyorum ki Kocaeli'miz Türkiye yüzyılında daha nice ilklere imza atacaktır. Büyük Üstad rahmetli Necip Fazıl devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak gerekir diyor. İşte bugün burada Kocaeli İl Teşkilatı'nda devler gibi hizmet bırakmayı sağlayacak toplumsal desteği arttırmak yönünde karıncalar gibi çalışan teşkilat mensuplarımızın ev sahipliğinde bu basın toplantısını yapıyoruz. Gerek il başkanımız, gerek belediye başkanımız, başkanlarımız, gerekse de teşkilatımızın kadın gençlik kolları dahil olmak üzere ana kademesiyle ortaya koymuş oldukları bu çalışma tam da Necip Fazıl'ın rahmetlinin, üstadımızın sözlerini kanıtlayandır. Dev gibi eserleri Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yerine getiriyoruz ve kabinesiyle, ekibiyle, partisiyle, bürokrasisiyle çok net, açık bir şekilde de karıncalar gibi çalışmaya devam ediyoruz. Ve bu yüzyıl devam etmeye de devam etmeye de kararlıyız. Özellikle de önümüzdeki seçimde az önce e, gerek namaz sonrasındaki esnaf ziyaretimizde gerekse de e, MÜSİAD'ın Kocaeli Şubesi'nin kurulunda gördüğümüz ilgi, alaka ve hava e, Kocaeli'nde bu işin şimdiden bitirilmesini, bitirildiğini gösteriyor ama bizde durmak yok, yola devam. Rehavet yok, işlerimiz de iyi inşallah ve Üretmeye devam edeceğiz. Geçmişte olduğu gibi insanımıza acı reçeteler dayatan koalisyon hükümetleri misali faizi çıkartıp işsizliği patlatarak değil, ülkemiz için üreten, emek veren her bir vatandaşımızı sonuna kadar destekleyeceğiz, desteklemeye devam edeceğiz. Türkiye'nin lideri belli. Recep Tayyip Erdoğan. Milletimizin partimize inancı tam ve Allah'ın izniyle ufka uzanan yolumuz da açıktır. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Ülkemiz için, milletimiz için durmak yok, yola devam anlayışıyla her alanda mücadele veren tüm vatandaşlarımıza en kalbi duygularımı sunuyorum. Bugünkü toplantımız milletvekillerimiz, M K Y K üyelerimiz ve genel merkezimizin koordinasyonunda yürüyor. Ee, şu anda milletvekillerimizin, görevli milletvekillerimizin tamamı sahada, ilçelerinde e, çalışıyorlar. M K Y K üyelerimiz, genel başkan yardımcılarımız sahada, ilgili ilçelerde çalışmalarını yürütüyorlar. Akşam da öncesinde bir e, iş dünyasıyla, Kocaeli iş dünyasıyla bir toplantımız olacak. Sonrasında da bugüne kadar görev almış AK Parti teşkilatlarındaki yol arkadaşlarımızla inşallah bir hasbihalde bulunmuş olacağız. Kocaeli İl Başkanlığı'na, belediye başkanımıza ve milletvekillerimize, teşkilatlarımıza göstermiş oldukları bu yakın ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ediyorum. Günümüz hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Soğumuştur ama efendim.